Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere içe gömmeli 80 GB hard diskte çalışan CD bölümü iptal edilmiş toplam 1500 oyunlu Atari, Sega ve Nintendo oyunları da bulunan toplam 1500 oyunlu PlayStation 2 FAT kasa setimizden bahsedeceğiz. Paket içeriğimiz bir adet orijinal Sony kol. Bu marka farklılık gösterebilir. TV kablosu, güç kablosu, 80 GB IDE bir adet hard disk, network bağlama adaptörü ve bir adet memory kartla birlikte gönderilecektir. Şimdi çalışmasına geçelim. Tekrar merhaba arkadaşlar. Hard diskimizi yerine taktıktan sonra makinemizi arkadan açıp cihazımızı açıyoruz. Burada freeboot direkt olarak hard diske yüklenmiştir. Hard diskten çalışmaktadır. Evet arkadaşlar, gelen browser ekranında PlayStation 2, Sega ve Atari oyunları bulunan platformlarımız bulunmaktadır. Burada hangi platformu oynayacaksak onun üstüne gelip çarpıya basıp başlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi burada yaklaşık 70 adet oyun bulunmakta. Herhangi birinin üstüne gelip çarpıya basıp başlıyoruz. Oyun açılma süresi hızlıdır. Çünkü içe gömülü hard diskten çalıştığı için transfer hızı çok yüksektir. Evet. Gördüğünüz gibi oyun açıldı. Zaten bundan sonra seri çalışmaktadır. Başka oyuna geçmek için arkadan makinemizi kapatıyoruz. Bir 5 saniye bekliyoruz. Sonra tekrar açıyoruz. Tekrar power düğmemize basıyoruz.
Yine oyun platformları geldi. Başka oyuna geçeceğimiz Atari oyunları diyelim mesela. Çarpıya bastık. Burada sadece PlayStation 2 oyunlarında başka oyuna geçmek için makinemizi kapatıp açıyoruz. Diğer Atari ve Sega oyunlarında ise bunların kendi tuş kombinasyonu var. Yanında göndereceğimiz kullanma kılavuzunda başka oyuna nasıl geçildiği, oyunlara nasıl girildiği anlatılan küçük bir kılavuz gönderilecektir. Buradan masa geliyoruz. Pardon, HDD 0, özür dilerim. Buradan nete. Evet. Burada yaklaşık 650'ye yakın oyun var. Buradan herhangi birinin üstüne gelip yuvarlağa bastığımızda oyunumuz açılıyor. Buradan bir tane seçelim. Oyun açıldı. Oyunu oynadık, canımız sıkıldı. Başka oyuna geçmek için tuş kombinasyonu yapıyoruz. Üçgene bastığımızda Exit Game deyip tekrar oyun menüsüne geri dönebiliyoruz. Yani bunda makineyi açıp kapatmamıza gerek kalmıyor. Gördüğümüz gibi. Yine aynı şekilde Sega'da da o şekilde tuş kombinasyonu yaparak yine başka oyuna geçebiliyoruz. Ama buradan da yine başka platforma geçmek istiyorsak yine makineyi kapatıp açıyoruz ve bir 5 saniye bekledikten sonra tekrar güç düğmesine basıyoruz. Makinemiz başlıyor.
Abi tekel satıyor musunuz veya?
Evet, yine oyun platformumuz geldi. Buradan yine istediğimiz oyuna başlayabiliyoruz. Makinemiz sorunsuz şekilde çalışmaktadır. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.